Yaz bunu, güzel laf bu.
İşte geliyor.
Bak hele kardeş.
Sana baktım Recep söyle.
Bu gençler böyle eli boş olmaz ha. Bellerine bir tane emanet yapıştırmak lazım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Görenler de cengoların gençleri desin.
Burakların.
Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Benim tanıdığım birileri var. Parayı verdik mi emanetleri yığarlar buraya.
Ara kardeş, paramız varken silahlanak güçlenek.
Cengo. Bizim kiralar ne zamandır ödenmiyor. Ev sahibi kapıya dayandı. Yüzüne bakmaya yüzüm kalmadı.
SÖYLE yerini suratına sıkın teyze.
Egolu, ego, çok egolusun egolu. Daha neler? Tövbe estağfurullah. Adam haklı.
İnan bu aralar biz de çok ters soyuk. Ortalık çok karışık.
Kardeş silaha ayırdığımızdan verik ya.
Hayırdır lan Seyfo dayı bizi şikayet ediyor musun?
O ayrı kardeş.
Aynı kuş lastiği gibi.
O kaza bela.